Merhaba arkadaşlar, ben Psikolog Mehmet Gülçek. Öncelikle ülkemiz adına çok geçmiş olsun. Aranızda bu podcast'in neden geç geldiğini merak edenler olabilir. Çünkü deprem sonrası 2 hafta boyunca psikolojik destekten ziyade lojistik, barınma, ısınma, yiyecek gibi temel ihtiyaçların giderilmesi öncelikliydi. Bu yüzden doğru zamanda bu yayını yapmak istedim. Ben ruh sağlığı uzmanı olarak üzerime düşeni, vicdani sorumluluğumu yerine getirmek istedim. Umuyorum bu bilgiler sizlere ve yakınlarınıza çok yararlı olacaktır. İlk öncelikle ev bizim güvende hissettiğimiz tek barınaktır ve o artık yok. Dört duvarı olmayan çetin hava şartların, vahşi doğanın ve ısının düşük olduğu oldukça rahatsız edici bir durumda kalıyorlar. Demek ki bizim ilk yapmamız gereken şeylerden birisi onları güvende hissettirmek. Tabii yardımcı olurken işe yaradığımızı hissetmemiz, çözümün bir parçası olma duygusu harika bir hissiyat. Herkes bunu küçük büyük yardım demeden yaşamak istediğini biliyorum. Çok insani bir durum. Fakat her zaman iyi niyet iyi sonuç vermez. Yardıma araçla gidenlerin ambulans ve yardım tırlarının trafikte sıkışmasına sebep olması, ihtiyaç fazlası olan bölgeye fazla yardım yapılması, ilk yardım bilgisi olmadan enkaz altından çıkan kişiye yanlış müdahale gibi hayati öneme sahip hataları sıklıkla yaptığımızı gördük. Demek ki bu süreci panik yapmadan bilgiyle ve soğukkanlılıkla yürütmemiz gerekiyor. Bir diğer konu ise danışmanlık aldığınızda ruh sağlığı uzmanı birkaç seansta size tanı koyması beklenir. Benzer şekilde depremzedelerin de ne gibi bir rahatsızlık içerisinde olabileceğini sizlerin de iyi bilmesi gerekiyor. Bu yüzden deprem sonrası oluşan travma sonrası stres bozukluğunu iyi bilmeniz gerekiyor. Travma sonrası stres bozukluğu hemen çıkmayabilir. Bu durum sizi aldatmasın. Başlangıcı haftalar ve aylar sonra başlayıp yıllar boyu sürebilir. Özellikle bastırılmış olanlar daha yoğun bir şekilde ortaya çıkacaktır. Bu yüzden içinizde duygularınızı ve düşüncelerinizi tutmayın, onların açığa vurmasına izin verin. Nasıl bir yerimiz kesilse yarayı hemen fark edebiliyorsak, ruhsal çöküntü yaratan travmatik olayların belirtilerini bir süre daha normal karşılamak gerekiyor. Zaman ilerledikçe psikolojik ilk yardım yerine ruhsal yardım protokollerinin uygulanması daha sağlıklı olur. Peki ne gibi belirtiler yaşayabilirler? Güvensizlik özellikle kendisine, çevresine ve kurumlara karşı olabilir. Kimi zaman bu tepki dışarıya dönük değil, içe dönük de olabilir. Suskunluk, uzaklaşma, içe kapanma, dona kalma hallerinde de kendisini gösterebilir. Bir diğer belirtiler ise uykusuzluk, iştahsızlık, yerinde duramama, sanki böyle aşırı uyarılmışlık hali, içi içine sığmıyormuş gibi davranabilirler. Bunların dışında kaçınma davranışlarını da oldukça sık görüyoruz. Şunu bilmemiz gerekiyor, bu durumlarda endişelenmenize gerek yok. Gayet normal belirtilerdir. Peki yardımla ilgili bilmemiz gerekenler neler?
Onları dinleyip anlamaya çalışmak yapabileceğimiz ilk ve en gerekli psikolojik desteklerden biridir. Adı psikolojik ilk yardım olsa da bir tas çorba vermek, yanında olduğunu hissettirmek, gözlerinizle konuşmak, hatta sessizliği paylaşmak aslında psikolojik yardımdır. Psikolojik ilk yardım yaş farkı gözetmeksizin herkese yapılır. Özellikle çocukların ve kadınların daha çok ihtiyacı vardır. Psikolojik yardım almak isteyen birine zorlama yapmamak da gerekiyor. Ruh sağlığı uzmanları olarak bildiklerimizin, tekniklerimizin bir kenarda kaldığı tamamen insani bir acı paylaşımı noktasında yaptığımız her şey de psikolojik destektir. İnsana en çok rahatsızlık veren belirsizlik duygusudur. Yarın ne olacağı depremzedeler için net değil. Onlar da bu durumun farkında. Eğer bu belirsizliği giderebilecek planımız var ise uygulamak, yok ise üzerine durmamak en iyi yol olacaktır. Herkes yardım almaya uygun değildir. İçine kapanan, öfkeli ve inkar eden bir halde olabilirler. Onlara her an kapımı çalabilirsin, ben buradayım mesajını verebilirsiniz. İnsanlar o kadar öfkeli ki bunu yansıtabilecekleri bir alan arıyorlar. Eleştirmek yararlıdır ama bunu kargaşaya, çatışmaya yol açmadan yapılması gerekiyor. Sitem müteahhitlere, denetleyicilere, yöneticilere olabilir ama şunu bilelim ki deprem düşman değil, doğal bir olaydır. Dünya oluştuğu günden beri var, bugün olan bir şey değil. Cevapsız sorularla günümüzü geçirmeniz sizi yerinize sabitler ve sağlıklı düşünme becerinizi kaybedersiniz. Gerçekten bir soru mu yoksa gömülü bir ifade mi ayırt etmemiz gerekiyor. Gömülü yani altta yatan ifadeler şöyledir. Ne olacak benim halim diyorsa halimin hiç iyi olacağını düşünmüyorum. Nasıl yaşarım bundan sonra derken bundan sonra yaşayamam. Neden bunlar başıma geliyor demekse bunların başına gelmesi beni öfkelendiriyor anlamına gelebilir. Sizden cevap mı bekliyor yoksa kendince cevapladığı bir soruyu mu söylüyor? Ayırt etmeniz bu noktada önemli. Sadece aile yakınları değil, umutlarını, hayallerini, hayatların anlamını da kaybetmiş. Yani devam etmek için bir sebep de arıyorlar. Bu varoluş sancısı içerisinde her şeye rağmen hayatın hala yaşamaya değer olduğunu hatırlatmamız gerekiyor. Deprem bölgelerin kültürüne saygı duyup göz ardı etmemek gerekiyor. Bize normal gelen şey anormal onlara gelebilir. Gittiğimiz yerlerde en sağlıklı bilgiyi nereden alabiliriz öğrenmemiz gerekiyor. Bilmediğimiz bir şey hakkında konuşmamak, bilmediğimizi söyleyip öğrenmeye çalışmamız gerekiyor. Özellikle deprem bölgesinde yaşayanların ya deprem olursa ne yapacağım sorusunun ciddi kaygı yarattığını gözlemliyorum. Bu soruyu cevapsız bırakmadan tatmin edici bir cevabınız olmalı. Deprem uzmanları size ne yapmanız gerektiğini ayrıntısına kadar açıklıyor. Hayatımızda birçok kayıp olduğu için sadece kontrol edebileceklerimize ve var olanlara odaklanmalıyız. Bazen gücümüz ve imkanımız yeterli olmayabilir. Bunu kabul etmek oldukça insanidir. Ruhsal destek vermekle ruhsal tedavi çok ayrı kavramlardır. Bunları birbirine karıştırmamaya dikkat etmek gerekiyor. Kaybettikleri yakınlarından dolayı yalnızlık duygusu içerisinde olacaklardır. Bu yüzden onların yalnız olmadığını hissettirecek her şey psikolojik müdahaledir.
Onlara anlayış ve şefkat göstermek gerekiyor. Bunu yaparken gereksiz yere yatıştırmaya çalışmamamız gerekiyor. Bu tür kriz anlarında sağlıklı düşünmemizi sağlayan üst beyin devre dışı kalır ve durumumuzu sağlıklı değerlendirebilecek kararlar veremeyebiliriz. Bu yüzden onlara akıl, telkin ve tavsiye vermekten uzak duralım. Üst perdeden sen dilinde şunu yap, bunu yapmalısın gibi de konuşmamaya özen gösterelim. Depremzedelerin yaşadıkları sorunların diğerlerinde de olduğunu bilmeleri acıyı paylaşma noktasında rahatlatabilir. Olayla ilgili görüntülere bakamazlar, gündemlerine getirmek istemezler. Yani yüzleşebilecek bir durumda henüz değiller. En az 3 ay geçmesi beklenir. Az sonra bu konuya da değineceğiz. Bir şeyler söylemek zorunda hissetmeyin. Kimi zaman derin bir sessizlik çok anlamlı olabilir. Sözlerden çok daha fazlasını gözlerimizle de aktarabiliriz. Yanınızda hüngür hüngür ağlaması üzüldüğünün değil rahatladığı anlamına da gelebilir. Buna vesile olduğunuz için de sevinebilirsiniz. İlla ki bir şey yapmanız da gerekmeyebilir. En azından onu öyle bir dinleyin ki gerçekten anlaşılmaya çalışıldığını kalbinde hissetsin. Vaatlerde bulunmayıp yapmayacağınız bir şey söylemeyelim. Çok konuşmamak da gerekiyor. Bir şey söylemek zorunda olmadığınız anlar olacaktır illaki. Duygularını yaşayabilmelerine olanak vermek gerekiyor. Ağlamak mı istiyorlar? Ağlayabilirler. Öfkesini mi tutamıyor? Dışa vurabilirler. Hiç sorun değil. Peki yardımla ilgili doğru bildiğimiz yanlışlar neler? Bunlar çok sık yapılıyor. Üzme kendini yerine böyle hissetmen gayet normal. Şükür hayattasın, cana geleceğine mala gelsin yerine hayatta yeniden başlayacaksın, bu kolay olmayacak demek. Sen güçlüsün, atlatırsın yerine ihtiyacın olduğun an yanındayım dememiz gerekiyor. Bunlar dediğim gibi çok sık yapılan bazı hatalar. Peki 3 ay geçtikten sonra ne yapılması gerekiyor? İlk günlerden başlayan yoğun belirtiler 3 ay sonra azalmaya başlaması beklenir. Eğer böyle bir durum yok ise kronikleşmeye doğru gittiğinin sinyalidir ve tedavi protokolünün uygulanması gerekir. Depremzedelerin bir süreden sonra ruhsal rahatsızlıklar içinde ne gibi başa çıkma yöntemleri denediği çok önemlidir. Sağlıksız başa çıkma yöntemleri batıl inançlar, çaresizlik, inkar ve çarpıtılmış düşüncelerdir. Ruh halimizi çok daha kötüleştirir. Özellikle kaçınma davranışları kısa sürede iyi hissettirse de uzun ve orta vadede korkuları büyütür. Madde ve alkol kullanımı sıklıkla görülür. Eğer sorunlarımızı çözmek yerine akıllarına getirmemeye çalışıyorlarsa mutlaka uzman desteği alması gerekiyor. Dini düşünceler ile kendisini teselli etmeye ve anlam arayışında olabilir. Depremin kader olduğu, sınavdan geçtiği, hak etmediği ya da hak edecek ne yaptığı gibi yanlış çıkarımlarda bulunabilir. Yaşadıkları olayı daha gerçekçi değerlendirmesine yardımcı olmamız gerekiyor. Eğer yetersiz kaldığımızı düşünüyorsak ruh sağlığı uzmanıyla görüşmesi gerekir. İyimserlerin ruhsal rahatsızlıkları daha kısa sürede azaldığı da bilinen bir gerçektir.
Genellikle bir yıl içerisinde psikolojik belirtilerin çoğu bitmiş olsa da zaman her şeyin ilacıdır gibi hatalı bir yaklaşımda bulunmayalım. Psikoloji lisans eğitimi almış kimselerden lütfen destek alın. Meslek yasası olmadığı için temel eğitimi olmayan kimseler yarar değil zarar verir. Gölcük'teki depremden sonra kontrolsüz ilaç kullanımı ciddi oranda artmıştı. 10 kişiden ikisinde bağımlılık oluştu. Antidepresanlar bir süre yararlı olabilir ama mutlaka psikolojik tedaviyle desteklenmeli veya zaman içerisinde yavaş yavaş bırakılması gerekiyor. Peki bu durumda kendimiz ne yapacağız? Enkazdan kurtulanlar, yakınlarını kaybedenler sadece değil, bu olaya şahit olanlar bizler de travmatize olmuş durumdayız. Kendimizin ve çevremizin ruh sağlığını da korumamız gerekiyor. Acıklı, açık seçik cesetlerin görüntüleri yayınlanıyor. Bakmaktan kendimizi alamayabiliyoruz. Bunların hem kendimizi hem de çevremizin ruh sağlığını çok derinden etkilediğini unutmamamız gerekiyor. İçinde bulunduğumuz durumda yeni gelişmelerden haberdar olmak gereklilik ve ihtiyaç olsa da bu konu hakkında çokça habere maruz kalmak zihin ve ruh sağlığına zarar verebilir. Sınırlı ve kontrollü bir şekilde haberdar olalım. Özellikle bu konuları çocukların olmadığı bir ortamda yapılması gerekiyor. Uyuduğu saatler ve evde olmadığı vakitler olabilir. Duygularımıza hakim olup en çok etkilenebilecek olan çocuklarımıza soğukkanlı bir şekilde normalleştirerek bu durumu anlatmamız gerekiyor. Depremler ara sıra olabilir. Biz o sırada ne yapmamız gerektiğini biliyoruz. Sen hiç endişelenme, hayatına kaldığın yerden devam et gibi cümleler kullanabilirsiniz. Uyumadan önce mümkünse haberlere bakmayın. Uyku kalitenizi bozar ve gece uyanmalarına kabus görmenize sebep olabilir. Yavaştan toparlamak istiyorum arkadaşlar. Yardımlaşmanın, birlik ve beraber olmanın ne kadar önemli olduğunu bu depremde görmüş olduk. Birçok yerden, etnik gruptan, hatta bazılarımızın düşman gördüğü ülkelerden bile yardımlarını esirgemediklerine şahit olduk. Diliyorum bu beraberliğe savaş ve afetler vesile olmadan birlikte huzurla yaşamak bir gün nasip olur diye umuyorum. Hepimize tekrardan çok geçmiş olsun diliyorum. Eğer soruları olanlar varsa Facebook'tan sorabilir. Katılmak isteyenler varsa WhatsApp'ta oluşturduğumuz sosyal destek platformuna gelebilirler. Açıklama kısmına linklerini atacağım. En kısa sürede bu süreci atlatmak dileğiyle hoşça kalın diliyorum.